Herkese merhabalar. <laughs> Ranch'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Osman'cığımız yine yanımızda. Ne haber Osman?
İyi abi.
Ben bir inekleri ineği sağayım hemen iki dakika. Şurada bir kova fazladan var. İstersen sen de onu götürebilirsin. Şimdi inekleri falan toparlayalım. Bunları peynir yapalım. Peynir satmış mıydık biz Osman?
Hayır abi. En, en son şey olmuştu galiba. Ondan arıyorduk. Kutuya mı koyduk? Ee, bakayım bir. Aynen bu kutunun içinde.
Hmm, yumurta çıkmıyor bundan ya.
Tam bir ilacımız kalmış zaten.
Hmm, bir tane kaldı, bir saniye. Ben yumurta alıp geleyim yine. Yani horoz alalım da şu, şu şeye başlayalım ya. Bunları arttırmaya başlayalım. Peynirler ne durumda? Tamam. otuz üç, otuz. seksen iki. Şu seksen iki olan hala olmadı ya. O sıkıntılı ya.
Yok abi yok o. Mavi ilaç bize çok, çok geç dönecek yani. Söyle şöyle söyleyeyim. Sana domuz alsak ondan daha çabuk kâr edeceğiz işte. Benim dediğim şey oydu. Domuz iki günde olacak. Hani tamam onu sosis de kuracak ama onlar daha hızlı kuruyor gene.
İki gün olmuyor ki. Hayır canım, domuz dört günde veya beş günde büyüyor.
Hayır, mavi ilaç yaparsak işte o sıkıntı. Kahverengi daha karlı da.
Ya tamam, ona bir şey demedim.
Bu üç gün falan uyuduk bunun üstünden.
Aynen. Peynir de oldu. Bunu da aldım. Şunu da koyalım hemen. Nereye koydun sen?
Sepet nerede abi?
Aşağıya koymuş. Sepet sepet yumurta.
Ha, buradaymış.
Şey burada. Tamam. Ee, ne yaparız şimdi? İçerideki peynir olsun, onu bir götürüp satalım. Alabilirsek bir tane horoz alırız. Şuraya horozla tavuğu koyarız. Sonra bir av falan yaparız. Eğer yapabilirsek ikinci ineği yaparız ne?
Yok abi yok, ben ikinci inek taraftarı değilim. Sen taraftarıysan alabilirsin.
İkinci ineği alırız ya, alırız.
<laughs> Yok yok, taşımak sıkıntı.
Ben taşırım.
İncini alalım ya.
Veya abi avdan güzel bir para kazanıp istiyorsan kaydı durdururuz veya kaydı devam ederiz. Hızlandırırız, bir şeyler yaparsın. Güzel bir para kazanıp kamyonet aldıktan sonra ineği alsak. Şu anki o zaman zaten peynir al oldum. Peynirden de gelir bir inek parası rahat.
Kamyoneti alamayız ki şu an. bin iki yüz doları hangi avdan kazanacağız? Hangi av bırakıyor parayı? Peynire bir bakayım ben.
Ya tamam abi, günlük beş yüz liralık yapsak altı yüz yedi yüz dolar da peynir kazandırır mutlaka ya.
seksen yedi oldu. Gel biz bir av yapıp gelelim ya. Bu peynir bitmeyecek.
Bitmeyecek. Arkadaki şu peynir abi istiyorsun.
Şunun içindekileri çıkarttım.
Dışarı. Sen sür abi.
Tamam.
Bir dakika, silahları yenile.
Şimdi avımıza gidelim. Akşamüstü eğer hızlı bir av yapabilirsek döner satarız veya yarına kalır artık. Marketten şey yapalım da yanında kağıt kalem var mı Osman ya? Şu aldığımız fiyatları bir hesaplayalım.
<laughs> Öğrenciyim ama yok.
Ey be.
Şey, masa üstüne yazarım ya, sen söylersen. Sıkıntı yok.
Tamam, sıkıntı yok. Çözeriz.
Dur, dur ben bir not defteri açayım.
Yok yok, açma açma, dur hallederim.
Tamam abi, benim açık. Şimdi misal bir peynire ne kadar gidiyor? Onları beşe falan böleceğiz. O şey, ilaçların parasını. Onları hesaplamak lazım.
Aa, zeki. Zeki çocuksun Osman. Sağda bir tane var, solda bir tane var.
Tamam.
Soldakine ben ateş ediyorum.
Tamam, bunu hallettim ben.
Tamam.
Tamam, ben bir bakmaya gideyim. Kendimi öldürmez.
Değiştirmedim değil mi kurşunlarını?
Yok yok, değiştirdim de son bir kurşun <laughs> kaldı zaten. Sıkıntı yok.
Ya var ya. Beni öldürüyorsun çocuk.
İnşallah şöyle bir üç dört tane daha çıksa şuradan. İçeride var mı? İçeride. İçeride yok.
İçeride var mı? Bir saniye. Tam girebilecek miyiz?
Yok, gireriz, o sorun değil de. Arabanın üstüne zıplayıp sonra arabaya bineriz de. Hayda, başka nasıl yok ya? Üç tane mi çıkıyor?
İçeride de yok ki. Var mı içeride?
İçeride de yok.
Parasını düşürdüler, ayılar azalttılar da işte nasıl geçeceğiz? Abi benim olduğum yere gelebilirsin.
Yani ben şu an çiftliğin içine girdim de şuradan çıkayım gidiyor. Neredesin sen?
Haritadan bakıver abi.
Allah.
E, dümdüz gel bana doğru. Oradayım işte. Arabanı görüyorum ben senin. Arabayla mı geliyorsun? Bak abi gel şurada meydanda gözükür zaten.
Sen peşimden mi gel diyor, anlamadım ki.
Gelmiyor mu abi ses?
Yo yo tamam gördüm. İki ay daha bulursak kutuları doldururuz. Tertemiz olur bizim. Ben şöyle evin bir arka tarafında dolanacağım arabayla.
Dolaş. Ben şurada geyik görürsem belki hemen. Dedim de.
F P S yetmiş beş güzel.
Benim de ellilerde artık ya çöz.
İyi, o da güzel. Sesinin son bir iki harfi gelmiyor ama Osman ya. Mesela çöz diye kalıyor. Yani çözdüm dedim muhtemelen. Bas konuş falan değil değil mi?
Bilmiyorum ki. Bir dakika geyik vurmaya çalışıyorum da. Gelmiyor mu son iki harf?
Heh, şu an geldi. Az önce gelmemişti.
Ha belki ben kısık ben kısık konuşuyorumdur ya, o da olabilir. Abi şu kamp yerinin sağ tarafına doğru bir tane geyik var. Gelince görürsün. Parçalamıyorum zaten.
Kamp yeri. O tam oraya mı gitti?
Ha karavan var ya.
Tam oradasın.
İşte.
Ben de bir tane ayı buldum. Güzel. Oha, gel gel buraya gel, buraya gel.
Tamam ben şimdi
dört beş tane ayı gördüm.
neredesin abi sen?
Kaçıyorlar şu an.
Geliyorum abi geliyorum. Neredesin tam olarak? Evin arkası.
Haritadan bak. Haritadan bak. Evin yok. Evin karşı tarafındayım.
Tamam.
Kaçıyorlar. Önünde iki tane, üç tane görüyorum. Bir tanesi sola doğru gitti galiba. Dört oldular.
Şu an ben dümdüz yardırıyorum ama seni göremedim. Çok mu derine indim ki?
Kaç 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 kaç. <laughs> Elime yanlışlıkla et aldım arabaya bineceğim diye. Aa, buradan da geliyorlar. Osman acil gelmen lazım.
Geliyorum abi de seni göremiyorum.
Gel gel, ben seni gördüm. Sağa dön, sağa dön, sağa dön. Arkamdalar bak.
Vallahi denedim birkaçını ama.
<laughs> İyi, biri, biri gitmiş.
Bendeler mi?
Bende bende.
Tamam kaçırma.
Biri sende, biri bende. Benim elimde silah yok. Sıkıntı orada. Dur bir saniye.
Hayda. Benim arkamda da varmış ya abi. Ben seninkini sıkıyordum.
Evet. Biri sende diyorum ya.
Seninkinin bir kurşunu falan kaldı.
Evet. Üç kurşunu da öldürdüm. Seninki nerede? Gel bana doğru.
Yok yok hallederim ben bunu şimdi. Ben bilmiyordum arkamda olduğunu da.
Gel gel bana gel. Ben gördüm, dur.
Hallettim. Şimdi abi kutu var mı? Araba nerede?
Kutu, araba burada da kutuda yer yok ya. Bakayım kutuda kaç tane yer var. Kutuda iki şey var. Yer var. Sen mi beklersin burada? Ben hemen satıp geleyim şunları.
Yok abi arabaya sığar herhalde.
Sığmaz ya. O, o kutu dolu ama.
Tamam satmaya götürüyorum zaten.
Koşarak mı?
Ha, arabayı benzin yaktırmaya gerek yok.
Yavrum saçmalama ya.
E, yolda geyik vurursam belki vururum dedim de hem o yüzden. Bu karşı taraflar oluyor geyik.
Ben şuraya bir işaret koyayım da. Burada iki tane ayıcık var. Bir tane mi acaba, iki tane?
üç, dört falan.
Aldık dört taneydi de. Ee, dört adet idi. Lan hepsi birbirinin peşinde geziyorlardı. Bir şey kovalıyorlardı. Geyik olabilir mi bilmiyorum da.
Geyik, geyik kovalıyorlar abi, geyik kovalıyor.
Ya koşuyorlardı. Aa, geyik.
Şu an ben de geyik peşinde koşuyorum.
Aynı geyiği görüyoruz şu an. İki tane kurşun boşa sıktığını gördüm.
Abi sıktım tam. İki, iki kurşunla öldü. Abi o geyiği alabilme imkanı var mı arabaya?
Ya onu alırım.
Efendim abi ses.
Onu alırım alırım. Onu alırım.
Tamam abi onu al. Ben bunu satmaya götürüyorum. Kurşun da alacağım abi. Kurşunumuz da azaldı.
Aslında var ya.
Abi bak bir, bir inek parası çıktı bence ya.
Sen sen kutuyu eline aldın ya, muhtemelen şey yapardık ya. Diğer iki ayıyı da alırdık arabaya. Kutuyu eline alıp arabaya binseydin belki.
Yok abi ya yok. İmkanı yok. Bir daha gitmemiz yani bir daha gider mutlaka. Dur abi gir de satmaya koy. Ben gelince. Hayda düşürdüm.
Tamam. <laughs>
Sat abi.
dört yüz beş dolar.
Bir de abi kurşun al.
Kurşun istiyorsun. Tamam.
Bayağı yüz seksen lira falan al ya.
Al bakalım. Bir tanesini bana bırak istersen.
Nereye gitti bunlar?
Şurada bak, biri burada.
He?
Şurada var bir tane de.
Üç tane mi aldın abi?
Hmm.
Tamam. Abi istiyorsan şu sağdan git hemen arkasından dolaş market.
Şimdi
Veya soldan git fark etmez. O şeyi alalım.
iyi mi?
Evet.
Olur.
Sağa döneceğim abi.
O geyiği alalım. Oradan ayıları da alalım. Onları satmaya gelmeden bir şeye gidelim eve. Ee, peynirleri alalım.
Peynir olmuştur. Sonra gelip hesap yapalım.
Bak marketten fiyat bakacaktık yine unuttum.
Onları peyniri satarken bakarız abi.
Peynirleri diğerine satmaz mı?
Abi girmene gerek yok. Ha buradan devam et. Kıyı dibine kıyıdan git.
Anlatmadığın için kardeşim arıyorum.
Abi önümüzde bak. Solda yerde yatan. Aynen.
Oğlum gördükten sonra tam anlatma zaten. Ay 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 ay.
Sende kulaklık mı var abi?
Evet.
Senin ses biraz boğuk geliyor da.
Mikrofonumu çok mu yukarı taktım acaba ya?
Bilmiyorum olabilir. Acaba benim kulaklıktan mı gidecektin de yok değil. Son ses açtım benimkini. O diğer geyiği almıştın değil mi abi?
Dur bakayım. Şimdi nasıl? Aha aldım onu.
Şu an biraz daha iyi. Bu arada herkesin işaretlediği kendine gözüküyor. Senin işaretlediğin bana gözüküyor.
Keşke benim işaretlediğim de kendime gözükse.
<laughs> Gözükmüyor mu?
Vallahi gözükmüyor. Ama buldum.
Abi başka aldın mı sen buradan almadın değil mi?
Başka derken
Kaç tane ayı vurduk ki biz burada?
dört tane vurduk. İkisini aldım ben. Bir tane kalmıştı.
Taşmış o.
Tamam ya, burada kalmadı ayı. Aldık aldık hepsini aldık.
Abi dört tane vurduk ya. Dört tane değil miydi?
Tamam ikisini aldım az önce zaten ben. İki tane boşluk vardı kutularda.
Ha. Neredesin abi arabayla?
Arabanın yanındayım ben şimdi. Hadi akşam odan hemen eve gidelim. Peynir falan satalım. Hı hı hı.
Bu diğer vurduğum geyiği aldın değil mi abi?
Aldım aldım. Onu arabanın dışına koymuş.
Kaç paramız var şu an? A- abi şu an sen normal mi kullanıyorsun?
Yok, vurdum ya.
Ha, ben de acayip deli bir kullanış var da.
Ya niyeyse D harfine basamıyorum sanki. A bozuktu, D de gitti galiba. Klavyeyi yenileyeceğim mi temizleyeceğim mi artık bilmiyorum.
Kırıyorsun abi sen klavyeyi kırıyorsun.
Ulan nasıl minnoş araba kullanıyorum ya. Ya mesela bence ayıların bu, bu bölgede olması gerekirdi ya. Yani en azından bir tane, hani hepsi değil de bir tane bir dört günde bir spamlanıp böyle rastgele bir şey yaparken saldırıda bulunabilirdi diye düşünüyorum. Şu boş olan, boş olanı aldım. Bunu şunun içine koydum.
A V T on bir. Aynen. Diğeri olmuştur inşallah.
Olmuş, olmuş.
Kahverengiler olmuş mu sağdakiler?
Diyorum ama. Sağdakilerin biri olmuş. Diğeri de olmak üzere. Alalım mı onları da?
Al abi ya, al, fark etmez. Orada yazıyor zaten.
Aynen. yüzde doksan dokuz oldu. Şu da olsun da alalım. Haydi bakalım. yüzde yüz derken oldu.
Bak benim burada abi tavuk gene ters ya.
Hadi gidelim. Yem falan getiririz gelirken ya.
Allah yemde yem.
Şimdi şeye gidelim mi hamburgerciye, direkt markete mi?
Benzin ne kadar abi? Bakalım ya, ikisine de bakalım.
Benzin çok. Benzin çok.
İlk önce hamburgerciye gidelim.
Ama hamburgerci de gerçek fiyatlandırmayı göremeyiz ki. Bir sonrakine falan bakarız.
Nasıl göremeyiz abi, gösteriyor.
Şimdi çarpan verirse eğer,
Abi hamburgerciye gitsin, orada yazıyor zaten.
çarpan verirse diyorum, çarpan.
Çarpan vermez abi, orada çarpan yazana bakarız zaten. Ki onu zaten bir şey üzerine vermiyor. Toplam paraya veriyor.
Ha, tamam, toplam paradan hesaplamayacağız mı zaten biz? Tek tek ha, ayrı fiyatlar hesaplayacağız.
Hayır abi, tek tek hesaplayacağız. Ayrı ayrı.
Ya niye bu kadar ses var oyunda?
Vallahi bilmem abi ya. Çok sisli geldi bana da. Şimdi
Şimdi bak.
Bir dakika abi. Söyle bana şimdi.
iki yüz otuz bölü beş ne var?
Bir dakika.
kırk altı.
Mavi mavi peynir.
kırk altıya geliyor. kırk altı dolara geliyor tanesi.
Şimdi abi mavi peynirin fiyatı ne kadar? Sat ekrandan bir bakar mısın?
Yani kırk altı doları yazdın mı? Ma-, bize maliyeti bu.
Yazmadım abi, dur onları en son yazacağım.
Ben yaz işte, neyin en son yazıyor? Önce maliyeti yaz, sonra satış yazarsın.
Veya dur ya bir dakika. Ben
beş, e, yirmi, yirmi beş. Pembe olan da yirmi beş dolar.
abi sen söyle, ben onun parantez içinde ilacının fiyatını yazacağım zaten.
Tamam işte ilacının fiyatını yaz o zaman oğlum. Söylüyorum, niye tekrar söyleyeceğim ben az sonra.
Kaç lira abi?
<laughs> İşte bak yine tekrar soruyor.
kırk beş.
Sanki ee,
Abi senin ses baya kötü bu arada, boğuk ya.
kırk altı dolar mavi peynir.
kırk altı.
sekiz kere söyledim. Şimdi dokuzuncu söyleyeceğim.
Evet abi, mavi peynirin fiyatı şu an.
yirmi beş dolar da pembe peynirin maliyeti kardeşim. Şunu da bir yaz.
Bir dakika abi. on yedi. Pembe peynir. yirmi beş dolar mı abi?
Mavi, evet. Mavi yumurtalı peynirin fiyatı satış yüz yetmiş beş dolar.
yüz yetmiş beş mavi.
Evet.
Dur bir dakika, ona parantez içinde de şey parasını ekleyeceğim. altı dolar değil mi normalde?
Yumurta.
Yumurtayı satsak altı dolar.
Evet. kırk altı elli iki. Ee, yüz elli üç dolar falan e, şey yüz yirmi üç dolar para bırakıyor.
Diğeri abi ama oyun içi yaklaşık hani normal saatlerde uyanıp uyuyorsan bayağı bir süre gidiyor.
Tamam kanki dur bekle. Diğerini hesaplayacağız. Tamam sakin. Ee, beyaz küf peynir diye geçiyor diğeri de. Ee, o da yüz on dolar.
yüz on.
yirmi beş altı otuz bir. Ee, bunların fiyatları değişmiş ya, böyle değildi. yirmi bir, ha, yetmiş dokuz dolar, yetmiş dokuz dolar da bu bırakıyor.
Yama geldi ya abi. En son değişmişti zaten. Güncellemeden sonra yama geldi. Fiyatları oynadılar.
yetmiş dokuz dolar da bu bırakıyor.
Aynen. Bıraktı şimdi yetmiş dokuz dolar.
Sadece peynir yetmiş e, dolar, yani şey yetmiş dolara satıyor.
Diğeri
altı dolar düş, altmış dört dolar da bırakıyor. Yani sadece peynirle diğerinin arasında çok büyük bir fark yok.
yani ki o çok çabuk kuruyor abi.
Ma Aynen. Mavi olan biraz daha hızlı gidiyor. Yani şey bayağı kar bırakıyor ama bu ne olur? Mesela iki ineğimiz olursa.
elli iki lira. Ee, yüz, yüz yirmi üç lira değil mi abi?
Osman sesin çok kötü. Sesin çok kötü.
yüz yirmi üç lira bırakıyor bize.
Sesin çok kötü. Osman. Osman.
Bir dakika abi.
Sesin çok kötü.
Hala mı çok kötü abi?
Şu an çok iyi. Az önce şeydi böyle ee, böyle uzuyordu konuşmaların.
Ha. Kusura bakma artık.
Yok canım.
Mavi peynir abi yüz yirmi üç lira bırakıyor bize.
Değil.
kırk altı dolar şey ilaç parası. altı dolar peynir. elli
elli iki dedim ve sesin gitti.
bırakıyor.
elli ikiden sonra sesin gelmedi.
E, yüz yirmi üç dolar bırakıyor mavi peynir. O daha karlı gibi ama işte ona da büyük evin olacak misal.
Evet. Süresi uzun.
Peynir rafın boş olursa öyle karlı o da.
Ya ne yaparız? İkinci ineği alırsak eğer ee, bir tane şey yaparız. Neydi onun ismi? Hmm, yani ineğin sütünün birini mavi peynir yapıp yatırıma koyuyoruz. Diğerini normal alışveriş için sürekli işte
Yani direkt boş bile abi daha karlı gibi geldi bana.
yani e, aynen çok büyük bir fark yok. beş altı dolar bir fark bırakıyor galiba. on dolar mı bırakıyor?
Bir tane almışsındır inşallah horoz.
Ben aldım bir tane. Yavaş yavaş büyüsün.
Abi onun da birini ayıralım misal. Tamam, tamam abi git böyle.
Aha aynen. Aynen. Yo dur ben koyayım. Bırak sen onu. Bırak koyuvereyim ben. Sen öyle gitmene gerek yok. Koy sen.
Yok abi ben tam koyacaktım da kova koyunca.
Heh, tamam.
Dur sen sür.
Evet. Şimdi gidelim ineğimizi sağalım. İneğimizi sağmadık. Sonra yarın sabah kalkar yine ineğimizi sağarız. Terli peynirimizi yaparız.
Şöyle bir şey yapabiliriz abi. Dediğin gibi şimdi yukarıda mavi peynirimiz küfümüz var ya. Ha, onu yatırım için kullanabiliriz.
Evet.
Nasıl olsa parasını verdik.
Aynen öyle yapalım hacım.
Ama bir daha alırım alır mıyız yakın zamanda mavi peynir bilmiyorum.
Ya işte işleri biraz büyütürsek bakarız.
Mavi küf.
Yani sürekli mavi peynir yapıp depoyu doldu tutmak yerine hani günde bir tane mavi yapıp işte diğerlerini sade yapıp onları satıp nakit döndürmek daha mantıklı geliyor bana.
Aynen. Hani yatırım da olacak ileriye misal atıyorum maviyle sadece sattığında küf alacaksın o parayla. Diğerini gündelik işlerin için normal harcayacaksın.
O şanslı tavuğu al istersen oradan.
Abi şey yapsaydık ya. Bu horozu diğer tarafa koy. İki tavuk burada yumurtlasın. İki tavuk orada çiftleşsin veya burada çiftleşsin. Fark etmez.
Anlamadım.
İki tavuk çiftleşmeye bırakalım. İki tavuk yumurtaya.
Oğlum iki tavuk nasıl çiftlesin zaten? Bir tane horoz var. Koyma koyma onu koyma.
Abi oluyor o işler öyle demez.
Hayır lan gerçek gerçek hayatta mısın oğlum?
Horoz bu.
<laughs>
Hayır abi benim sevde oluyordu ya.
Ya hayır hacım olur mu?
Her gün. Hayır abi dalga geçiyorum. Her gün iki tane civciv çıkıyordu.
Yani oğlum çıkmaz, nasıl çıkacak, saçmalama ya. Koy koy da görelim.
Abi çıkıyordu.
Koy da görelim hadi.
Bir şey diyeceğim. Bizim orada iki horozumuz vardı. Önceki sevde. Orada her gün dört beş tane civciv çıkıyordu. Nasıl oluyor o iş?
Hayır hayır kardeşim hayır hayır.
Oluyor işte. Oluyor abi.
O civcivlerin biri küçük oluyor, biri büyük oluyor, biri sonradan büyüyor. Bir sürü tantanası var.
Tamam abi.
Denek ama koy ya, deneyelim.
Yok yok abi yok.
Ben temizledim şunların altlarını. Sütü alıyorum hemen.
Temizlerim diyor. Gözümün önünde üç tane bok var ya.
Oha inek kafa atmış şeye. Şey yok, süt kovaları buraya.
Aman abi öldü diyeceğini zannettim de.
Yok ya inek ölmez daha ya. Gemi falan her şey tam. O zaman şöyle yaparız, ben inek son iki kayda bir inek getireyim ya. İneğimiz olsun.
Hatta abi bir ava çıkalım biz.
Ya av,
Ondan sonra bir tane daha getiririz.
av şöyle oluyor.
Yani
Yani nasıl oluyor? İki günde bir spamlanıyorlar. Yani yarın gittiğimizde orada ayı bulamayabiliriz ama gider bakarız, bence sıkıntı yok. O zaman ben yatıyorum.
yat abi.
Arabanın ışıkları açık kalmış. Ee, bu bölümlük bu kadar diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.